Selamlar. Evet, bugün 3 saat çalıştım. Çok iyi değil. Tabii ki de iyi değil. Ama okey. Ben mutsuz değilim. Çünkü çok sağlam başlangıçların uzun vadede daha büyük sıkıntılar doğurduğunu çok kez gördüm. Hani başlangıcın ortalama olması fena değil. İdare eder seviyede olması ve yavaş yavaş ilerlemek çok daha sağlıklı oluyor. Bir anda dan diye başlayınca dan diye bitebiliyorum. O yüzden sıkıntı yok. Memnunum. Ayrıca verimli de geçti. 3 saat verimsiz bir 3 saat değildi. Yarın pazar. Pazar günleri zor günler ders çalışmak için. Çünkü geç kalkılıyor. Sağlam bir kahvaltı yapıyorum. Bu kahvaltıdan sonra bir şişkinlik çekiyor. Kütüphaneler her zamanki gibi açık değil. Sadece tek bir kütüphane açık. Orası da çok sevmedim bir kütüphane. İdareten gidiyoruz falan. Ama bahane yok. Başladık. 24'te 24 yapacağız. 24 günün 24'ünde sağlam geçirip bu sene bu sınavı kazanacağız. O yüzden inşallah yani şeyi kazanacağız. Sınavı kazanacağız. Hazırlık sınavını geçeceğiz. 24'te 24 yapmak için yarın da güzel geçirmem gerekiyor. Yarın hedef en az 3 saat. Yani bugünün altında kesinlikle kalmamalıyım. 4'ü falan görürsem çok güzel olur. O yüzden güzel bir gün geçirmemiz gerekiyor. Birazdan yatacağım. İnşallah namaz kılmak istiyorum. Namaz kılıp sonra yatacağım. Sonrasında yarın bakacağız ne olacak göreceğiz. Siz de çalışmalarınıza devam edin. Tam gaz hayalleriniz için son an, son saniye kadar mücadele edin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.